Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, maalesef sanat dünyasından üzücü bir haberle yine sizlerle birlikteyiz. Türk sanat müziğinin divalarından muhteşem sesli sanatçı, efsane sanatçı Muazzez Abacı yoğun bakıma kaldırıldı. Ee, efsane sanatçı Muazzez Abacı Amerika'da kızının yanında bulunmaktaydı ve e, kalp rahatsızlığı dolayısıyla e, stent takımı sonucu e, Muazzez Abacı'ya verilen e, ilaç nedeniyle Muazzez Abacı'nın böbreklerinde sorun yaşandı ve e, böbreklerindeki bu sorun nedeniyle de akciğerleri su topladı ve e, nefes almakta çok güçlük çeken Muazzez Abacı yoğun bakım alındı ve durumu maalesef çok da iç açıcı değil. Biz de buradan ünlü sanatçı Muazzez Abacı'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah Muazzez Abacı iyileşir ve sağlıklı günlerine tekrar geri döner.